Bana müsaade Kadir amca.
Otur kız, bir yere bırakmam seni. Otur dedim. <laughs>
Çok özür dilerim, neşenizi kaçırdım. Elimde değil, abimi hatırladım.
Eğer sizi çok üzmeyecekse bir kere de bana anlatır mısınız olayı?
Beni Erdoğan abim büyüttü. İzmir'de liseyi bitirdikten sonra buraya, onun yanına geldim. Abimin bir teknesi vardı. Yazın turistleri gezdirir, iyi para kazanırdı. Ben de yabancı dil bildiğimden ona yardım ederdim. Çok mutluyduk. Her şeyimdi abim benim. Yakışıklı gençti. Genç kızların, turist kadınların sevgilisiydi. Ama kendisini hayasızca rahatsız eden biri vardı. Betül. Betül'ün çarşıda bir butiği vardı. Hoppa delişmen bir kızdı. Çevrenin zengin ağaları, genç milyonerlerle düşüp kalktığı bilinirdi de gene de metelik vermezdi söylentileri. Son günlerde abime kancayı takmıştı. Bir an bile peşini bırakmaz olmuştu. Saygısızlığı arabasını bizim evin önüne çekerek abimi zorla dışarı çağırmaya kadar vardırmıştı. Önce abim onun bu sırnaşmasına çok kızıyordu. Bir gün ona haddini bildirmek için gerekeni yapacağını söyledi. Sonra fırladı gitti. Ama tecrübeli kızdı Betül. Bir erkeğe nasıl yaklaşılacağını çok iyi biliyordu. O gece sabaha kadar bekledim abimi. Gelmedi. Sonra sık sık buluşur oldular. Abim bazı işleri geri çevirir oldu. Önceleri gizli gizli buluşmalarını artık aleniyete dökmüşlerdi. Çarşıda herkesin önünde Betül'ün dükkanında buluşup saatlerce baş başa kalıyorlardı. Birkaç kere abimi uyarmaya çalıştım. Hayatında ilk defa olarak ters davrandı bana. Bu kız sana layık değil abi, ne olur kes ilişkini!
Sen kendi işine bak be!
Ölürüm de bırakmam seni!
Çek elini yoksa kalbini kırarım.
Gitmeyeceksin, gitmeyeceksin diyorum sana!
Bundan böyle işime karışırsan çeker giderim. Yüzümü göremezsin bir daha.
Yunan adalarında bir turist grubunu gezdirmek için bir seyahat acentasından telgraf aldık. Sevinçten çılgına dönmüştük. O gün olayı Betül'e anlatmak üzere abim butiğe gitti. Gidemezsin, seni bırakmam, beni öldürmeden bir yere gidemezsin diye avaz avaz bağırıyordu. Her türlü rezaleti göze almıştı. Fena tartıştılar. Erdoğan ayrıldı gitti Betül'ün yanından.
Sabaha kadar gözüne uyku girmedi. Onu o derece sinirli, bitkin görmekle kahroluyordum. Sabah erkenden vedalaştık. Benim limana gelmemi, kendisine uğurlamamı istemedi. Onun için evde ayrıldık birbirimizden. O sabah iki balıkçı, yandaki koyda Betül'ün kanlar içinde cesedini, yanında da abimin kaptan şapkasını bulmuşlar. Erdoğan limandan ayrılmak üzere demir alırken polis kendisini tutuklamış. Onu savcılıkta gördüm.
Senin mi?
Evet. Birkaç gün evvel teknede aradım, bulamadım. Denize düşmüştür dedim. Üzerinde durmadım, yenisini aldım.
Cesedin yanında bulundu.
Ama olamaz ki.
Öldürülen Betül Hanım'la dün çarşıda herkesin önünde kavga etmişsiniz.
Yalan. Ona bir müddet için ayrılacağımı söyledim. Seni bırakmam dedi. Ağladı, bağırdı, çağırdı. Hatta beni tehdit etti. Herkes şahit, istediğinize sorun.
Kavga değildi. Betül gitme diye bağırdı. Rezalet çıkardı. İçkiliydi. Erdoğan abi onu yatıştırmaya çalışıyordu.
Erdoğan abi Betül'ü tehdit etmedi. İş uzamasın diye dükkandan çıktı gitti.
Erdoğan abinin Betül'ü tehdit ettiğini duymadım. Bilakis Betül öldürürüm diye bağırıyordu.
Neredeydin dün gece?
Evimdeydim. Kardeşimle beraber.
Beraberdik. Sabah erkenden ayrıldı.
Ne zaman?
Sabah ezanı okunmuştu. Ortalık aydınlanmıştı.
Eldeki rapora göre Betül gece yarısını biraz geçe öldürülmüş. Ee, geceyi evde geçirdiğine ilişkin şahit gösterebilir misin?
Kardeşim.
Kardeşinden başka?
Yemin ederim evdeydi.
Anlıyorum. Merak etmeyin. Soruşturmayı başka yönden yürüteceğim. Bazı formaliteler için bir iki gün nezarette kalacaksın. Korkacak bir şey yok.
Sağ olun.
Gerçek er geç anlaşılacak diye güvenle ayrıldık birbirimizden. O gün akşama doğru İzmir'den iki araba geldi kasabaya. Bir takım avukatların Betül'ün varisleri adına olaya müdahale ettiklerini öğrendik. Birkaç kişi onları olayın tanıklarıyla görüşürken gördüklerini söylediler.
Sonra ertesi gün abimin teknesinde bir araştırma yaptılar. Baş altında bir şeyler arıyorlardı. Sonra birden bir polis koşarak geldi ve bulduğu tabancayı uzattı savcıya.
Bu silahı tanıyor musun?
Hayır.
Doğruyu konuş.
Yemin ederim, ben silah kullanmam ki.
Senin teknenin başaltında bulundu.
Olamaz.
Betül'ü öldüren kurşun bu silahtan çıkmış.
Ben öldürmedim. Bu bir tertip. Bu silah benim değil, benim değil. Birileri suçu bana yıkmak istiyor. Ben masumum, ben kimseyi öldürmedim, öldürmedim!
Arkadaşım diye korumaya çalıştım. Suçluyum. Benim yanımda Betül'ü ölümle tehdit etti.
Onu sevdiğimiz için korumaya çalıştık. Betül'e bırak peşimi. Bir gün geberteceğim seni dedi.
Arka cebinden silahı çıkardı, gebertirim seni dedi.
Bu silah mıydı?
Evet.
Emin misin?
Silah meraklısıyım, yanılmam, bu silahtı.
Yalan söylüyor! Yalan! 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 Yalan!
Sonrasını biliyorsunuz. İdama mahkum ettiler.
Yaranı deşmek istemezdim. Kimse başka bir araştırma yapmadı mı?
Hayır.
Kim koruyor katilleri? Kimin çıkarı var suçluyu gizlemekte?
Bilmiyorum. Ama gelen avukatlar Hayri Bey'in adamlarıymış.
Sana ümit vermek istemem. Ama sonuna kadar senin yanında gerçeği aramaya çalışacağım.
Sağ ol. Ben müsaadenizi istesem.
Ben götüreyim seni.